Adres İstanbul Güngören. Cinnet getiren kişi genç bir kadın. Uyuşturucu bağımlısı olduğu iddia ediliyor. Ailesinin cep telefonunu ondan aldığı öne sürülüyor. İşte buna öfkelenen kadın sinirden kendinden geçti. Evdeki eşyaları evinin penceresinden aşağı atmaya başladı. Eşyalar bir bir aşağı düşerken bina önünde park halindeki iki otomobil hurdaya döndü.
İlk başta ufak tefek bir şeyler attı ama ondan sonra her şeyi sökmeye başladı.
Tava, fincan, elektrikli ısıtıcı, ütü ne var ne yok aşağı attı. İki araca binlerce liralık hasar verdi. İstanbul Güngören'de yaşayan genç kadın iddiaya göre uyandığında telefonunu bulamadı. Babasıyla tartışmaya başladı, sinir krizi geçirdi.
Uyuşturucu bağımlısında olduğu söylüyorlardı. Onun tetiklenme sebebi galiba telefonunu elinden almışlar veya telefonu kapanma. Öyle bir mevzusu vardı da tam detayını bilmiyorum.
Bir türlü sakinleşmeyen kadın eline geçirdiğini pencereden atmaya başladı. Eşyalar sokakta park halinde olan araçların üzerine yağdı. Mahalleli hemen polisi aradı.
Ütü falan attı. İlk başta şu arabayı parçaladı. Ondan sonra şu arabayla başladı.
Polis cinnet getiren kadına kapıyı açtıramayınca itfaiye devreye girdi. Merdivenle eve giren ekipler dakikalar sonra kadını durdurdu. Genç kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olayda iki otomobilde hasar oluşurken sokağa fırlatılan eşyaları mahalle sakinleri topladı.